Tutmak, kendini tutmak, ağzını tutmak. Sadece gündüz yemekten tutmak değil. Her şeyi konuşmaktan kaçınmak. Birini kıracaksan eğer, tam da orada o sözünü tutmak. Zaten hiç düşünmeyin, 18 saniye tutun, ondan sonra, affedersiniz 21 saniye tutun, ondan sonra konuşmuyorsunuz. Vazgeçiyorsunuz. Onun için 21 saniye tutmayı başarıyorsanız siz kendinizi tutanlardansınız. Dilinize geldi, haklısınız, söylemek istiyorsunuz ama söyleyince karşıdaki kırılacak. 21 saniye tutun. Hafıza öyle işliyormuş da onun için. Anlatabiliyor muyum? Yani ora öyle kendini tazeliyor. Dolayısıyla bir tutun, göreceksiniz, söyleme isteğiniz geçecek. Bu kendinizi yönetme, self yönetim yöntemini de öğrenmiş olacaksınız. İnsanın kendi kendisini yönetmesi. Evet, kulağını tutma. Ya dinlememesi gereken şeyler var insanın. Dinleyince insanın moralini bozuyor, insanın içini bozuyor, insanın duygularını bozuyor. Duygularını karıştıracak, kafanı karıştıracak, duygularını karıştıracak şey dinleme. O da oruç. Tutmak, kulağını tut. Gözünü tut. Yani bakınca duygularını karıştırıyor. Zihnini karıştırıyor. Tut. Orucun bir parçası. Hatta asıl oruç o. Onu tut. Aklını tut. Aklını her şeyden önce tut. Zira insanın kafasından neler geçmez ki? Neler geçmez ki? Ve kafandan geçenden dolayı eğer insan koksaydı kimse kimsenin yanına yanaşamazdı. Anlatabiliyor muyum? Onun için kafasından geçenlerden dolayı insanı Allah hesaba çekmeyecek. Hatta kötü bir şey geçti ve ondan vazgeçti, onun ecrini yazacağını söylüyor Allah Resulü. Onun için hatta Allah Resulü'nün bu tefsiri Kur'an'daki birkaç ayetin de tefsiri hükmündedir. Onun için aklını tutacak, zihnini tutacak ve duygularını tutacak her şeyden önce. Yani alt beynini. Alt beyni duygularının merkezi. Limbik sistem. Alt beyin. Hepsi orada. Yani amigdalanızı tutun desem şimdi anlaşılmayacak. Yani oksitosini kontrol edin. Serotonini kontrol edin. Dopamini kontrol edin. Dimetiltriptamini kontrol edin. Harmin, harmalini kontrol edin falan desem, vay hoca da ne ukala olmuş falan diyecek çıkar aranızdan yani. Ama kontrol edin efendim.
Edin işte. Nedir bunları kontrol etmek? Şudur. Hormon merkezlerinizi kontrol edin. Onların hormonlarını sizi esir alacak biçimde üretmesine izin vermeyin. Kontrol budur. Üst akıl bunun için gerekli. Yani hani üst akıl lafları çok geçiyor ya, üst akıl, oyunu çözdüm falan filan. Sende var üst akıl, sende kortekstir o. Allah beynine bir file geçirmiş, bu network'tür. Bu dünyanın, kainatın en büyük network'ü sende. Filesi sende, ağı sende, bilişim ağı. Kainatın en büyük süper bilgisayarı sensin. Niye süper bilgisayarların görüntüsüne bakıp da iç geçiriyorsun ki? Kendi görüntüne bak, iç geçir. Sensin. Senin beyninin gibi çalışan bir bilgisayar yapmak için şu gelinen noktada dahi, şu gelinen muazzam gelişme noktasında, teknolojinin geldiği şu muazzam noktada dahi neredeyse ay kadar büyük bir süper bilgisayar yapmaları lazım. Bir gün gelebilirler. Bir gün geçebilirler de, mümkündür de. İbrahim en-Nazzam'ın dediği gibi bundan 1200 yıl evvel adam öngörebilmiş yani. Böyle adam da çıkarmışız, adam çıkarmışız ama ondan sonra onu yetiştiren ekolü öldürmüşüz, kafir ilan etmişiz, çöpe atmışız. O da ayrı bir bela. Şark böyledir. İçinden çıkan değerleri yemeyi bilir. Şark böyledir. Kalitenin düşmanıdır. Bunu bilir, iyi becerir. Vasatın altı bu topraklarda hep el üstünde tutulur. Vasatın üstü ise taşlanır, linç edilir. Böyledir bu topraklar. Onun için bir tecrübe sabit de onun için konuşuyorum.